Egemen! Egemen! Egemen!
Gülseren! Gülseren! Gelin! Gülseren!
Abla! Aç benim! Su alıver bakkaldan, su bitti.
Hem kendine hem o çocuğa eziyet. Kaç yaşına geldi hala senin kıçını toparlayacağım diye uğraşıyor.
Terbiyesiz! Görme bir daha evimizi. Sevmiyorum seni. Biz kapatalım kapımızı, oturalım evimizde seninle. Baksana sokağın haline, herkes birbirini boğazlıyor.
Aman be Egemen'cim, bana ne motordan? Sen iyisin değil mi?
Sizi evinize bırakayım mı Umay?
Hazan alıp başımı gidesim geliyor buralardan. Sen çok iyisin Egemen. Senin gibi insanlar kalmadı artık.
Bıkmadın mı be, yeter, düş yakamdan artık, bir sus be!
Az daha sabredeceksin yavrum. Başka çaresi yok.
Yürü diyorum sana.
Egemen, rica ediyorum.
Korkuyor musun? Esas benden kork.
Allah.